Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere özel genel kahve bakımı yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta sizleri neler bekliyor? Arkadaşlar bu bakımım niyet alıp dinleyen herkes için, yani bütün burçlar için geçerlidir. Niyet alıp dinleyin sadece. Evet bakalım. Şimdi senin bir borçla alakalı sıkıntın var. Bir ödemen var senin ve üst üste gelmiş bu ödemen. Başka giderler hepsi bir araya gelmiş ve sen şu an zordasın. Ama bir insan da sana yardım edecek gibi. Bu kişi senin ailenden de olabilir ya da bir arkadaşında olabilir. Ya da sen borç istedin ya da senin bu sıkıntını bilen birisi olarak gözüküyor. Yardım, destek alacaksın. Kafan çok karışık. Yoğun düşünceler içerisindesin ve uyku düzensizliği çekiyorsun. Sen bir karar almadan önce çok düşünüyorsun ve insanlardan fikir aldığında başkalarını dinliyorsan zarar yapabilirsin arkadaşım ve pişman olabilirsin. Sadece ani kararlar alma ve kendi kararlarınla, düşüncelerinle hareket etmeni istiyorum. İnsanları dinle ama en son olarak kendi dediklerini yap, istediklerini yap. Evet, tez canlı olmamalısın. Bu sıralar bir gerginsin, sinirlisin, agresifsin. Birilerine sinirlenip de ani hareketler yapma, yani ani davranışlar yapma. Düşünmeden hareket ettiğin her konuda sonrasında sıkıntıyı sen çekersin arkadaşım. Artık bu sen hayatına göre dinle. Neye üzülüyorsan, neye tepki veriyorsan, bu dediklerim aklında kalsın. Hemen bu dediğimi düşün böyle bir anlarda. Sakın, sakinlik diyor bakın. Sakinlikle yaptığın her şey senin için çok iyi olacak. Sinirlendiğin anlarda bile sakinleşmeye çalış. Şimdi senin bir başvuru yaptığını, bu başvurudan güzel bir cevap alacağını görüyorum. Ama bu cevap seni de hareketlendirecek, enerjini de yükseltecek ve bir yol yapacaksın. Bu haberden sonra bir görüşme olabilir. Bu görüşme senin için çok önemli olacak. Bir işi bağlayabilirsin ya da bir işe başlayabilirsin. Ama çok güzel. Sana iyi gelecek. Buna çok ihtiyacın var. Evet, şimdi bak arkadaşım, burada da çıkmış zaten. Yollar çok var. Bilmiyorum gözüküyor mu? Evet, yollar çok var. Bir iki tane de yolun var. Peş peşe gideceksin. Bu bir izin günün olabilir.
Ya da işte senelik iznini kullanmadıysan bu olabilir. Sen bir iznini değerlendireceksin ve tek kalmak isteyebilirsin ya da bir arkadaşınla, sevdiğin birisiyle de gitmek isteyebilirsin. Buna çok ihtiyacın var gibi. Evet, dişten dolayı bir doktora git gel yapabilirsin ya da tedavi görüyorsun dişinle alakalı. Ya da diş problemin var, erteleyip duruyorsun. Bunu görüyorum arkadaşım ama asla ikinci plana atma. Sağlıkla alakalı konular gözüküyor. Biraz şu sıralar yorgun çıkmışsın. Dinlenmeye de çok ihtiyacın var gerçekten ya da düzenli uyumaya ihtiyacın var senin. Biraz buralara dikkat etmelisin. Aklındaki kişiyle yol ayrımındasın. Sanki bir ayrılık olmuş, bir kopukluk olmuş. Uzun süreden beri belki de bekliyorsun. Bu insandan bir adım alamıyorsun ya da aranız düzelmiyor. Soğukluk var yani ve bu uzamış. Şimdi bununla alakalı üzgünsün. Bir başkasıyla da olamıyorsun. Bu insanla da yaşamak isteyip yaşayamıyorsun. Son zamanlarda da kafanda oldukça düşünmeye başlamışsın bu insanı. Çünkü o da seni düşünüyor. Seninle ilgili de planlar yapıyor arkadaşım. Gelmek istiyor ama bunu nasıl yapacağını bilemiyor. Çünkü aradan zaman geçti, senden emin değil, ne cevap alacağını bilemiyor ama aklındasın. Bu insanın çok sık aklına geliyorsun. İşte bazen enerjiler birbirini hisseder. O seni düşündükçe sen onu düşünürsün. Sen onu düşündükçe o seni düşünür. Böyle böyle durumlarınız var. Kıskançlık da yapıyor karşındaki insan. Hani sen çoktan beri adım atmadıysan, önceki gibi davranmadıysan da bunun altında da bir şey arıyor. Kendi kendine kuruntu yapıyor. Ya da sizinle alakalı bildiği bir şey de olabilir. Belki birisinden ayrıldığınızı ya da ona tekrar döner misiniz diye düşünüyor da olabilir. Ya da birisinin seni beğendiğini biliyor. Yani ya senin söylediğin bir şeyler bunlar ya da etrafından duyduğu bir şeyler bunlar. Bu kişi biraz kuruntu yapıyor. Evet. Sen bir düğüne katılacaksın. O da yakın. Günü çok yakın. Bir de bir kutlama, eğlence, böyle el çırpma var burada. Çünkü nedir bu? Doğum günü olabilir. Nikah olabilir. Bir müzikol, eğlencelik bir yerlere git gel yapmak isteyenleriniz olabilir. Hani el çırpma, böyle bir eğlenme ortamları da gözükmüş çünkü. Ve senin bir adağın mı var? Adağın, bir niyetin varmış. Eğer olduysa bu adağını geciktirme arkadaşım. Bu sana sıkıntı yapıyor olabilir. Ya da bir şeye adak yapacaksın. Hani olsun da ben şunu yapacağım diyebilirsin. Bunları geciktirmeyin ama olduktan sonra.
Evet, rahatlayacaksın bak, rahatlayacaksın ama ben seni biraz huzursuz görüyorum. Ama etrafında hiçbir sıkıntı yok arkadaşım. Bazen kendi kendine düşünüp yaptığını görüyorum. Çünkü son zamanlarda ya da uzun zamandan beri güzel bir habere, bir mutluluğa senin ihtiyacın var. Sıkıntılısın çünkü. Artık bir güzel bir şey duymak istiyorsun. Güzel bir şeyler yaşamak istiyorsun. Bir ayrılık yaşadıysan, evliyken eşinden ayrıldıysan bu durum için toparlanamayabilirsin hemen. Ama düzeleceksin arkadaşım. Yenilik sana iyi gelecek. Kendini bırakmamalısın ve hayata tutunmalısın. Ha, buralarda yine ufak tefek sorunlar olur. Yeni düzenine alışmak zor olabilir. Bir nafaka konuları gündemde olabilir. Buralarda sıkıntılar olabilir ama her şey yoluna yavaş yavaş girer. Evet. Şimdi bulunduğumuz ortamdan farklı bir ortama, yeniliğe geçmemiz biraz bizi kaygı ve endişe yaptırabilir arkadaşlar. Çok fazla düşünmeyin. Akışta kalın. Hakkınızda hayırlısının olacağını görüyorum. Evet, aklındaki kişiyle de bunu yaşadıysan, hani evli değilsindir ama ayrılmışsındır. Aranızda sorunlar var, aklından çıkmıyordur. Unutmaya çalışıyorsundur, ona birileri etrafındadır ya da aynı ortamlara girip çıkıyorsunuz. Görmek zorunda kalıyorsundur. Belki aynı iş yerinde çalışıyorsundur. Ama işte bir takım şeyler zor olacak senin için. Ama sen karar verdikten sonra her şey olur diyor bakın. Sen değiştikten sonra da karşındaki belki senin değişimine de izin vermeyecek. Belki seni bırakmak istemeyecek. Hani bir şeyleri hep aynı şekilde yapıyorsan yapmamalısın arkadaşım. Değişim bazen şart bize. Davranış olarak da olabilir. Belki ondan sonra kaderin değişecek. Belki bu insan ondan sonra ciddileşecek. Bu dediklerimi anlamaya çalışın arkadaşlar. Çünkü bazen aynı şeyleri yapmak bize aynı şeyleri yaşatır. Baktınız sonuç alamadığınız ne varsa biraz farklı davranın. Sonra akışa bırakın kendinizi. Her şeyin değiştiğini göreceksiniz. Değişmiyorsa da doğru kararı almışsın demektir. Biraz etrafına karşı dikkat etmelisin. Burada bir ahtapot çıkmış. Uyarı yapıyor. Dikkat etmelisin arkadaşım. Yani insanlar biraz senin canını sıkabilir. Boş konuşmalar yapanlar var. Ya da dominant birisi var etrafında, ailende ya da düşünmeden konuşan, lafını esirgemeyen. Evet, burada biraz sıkıntı yapabilir bazı kişiler ama sen fark ettiğinde bu kişilerin kim olduğunu ona göre de davranırsın. Şimdi burada Evet. Terazi burcunu görüyorum. Balık burcu ve Akrep burcu. Aslan burcu da var. Yani bu burçlardan beklediğiniz birisi varsa gelecek. Günü çok yakın. Harf vermek istemiyorum. Bir iki harf görüyorum ama arkadaşlar yine de E harfi var ve S harfi çıkmış. Ama bütün harfler geçerlidir. Sadece bu göründüğü için söylüyorum. Burç olarak da saydım az önce. Bu burçlardan da dönüşler alacaksınız. Ve çok böyle bir şeylerin değişeceğini hissediyorum. Beraberliklerinizde, evliliklerinizde U dönüşü olabilir. Sıfırdan başlamalar olabilir. Yani siz umudunuzu kestiniz. Bir insandan yakınlık görebilirsiniz. Ama tabii ki şimdi bazen okuyorum. Özelden yazıyorsunuz. Videolarımın altına da yazıyorsunuz. Zaten hepinizin yorumuna bakıyorum tek tek. Hiçbirinizi kaçırmıyorum. Ama arkadaşlar mesela bir arkadaşımız yazıyor. Ben çok kötüyüm. Ben şöyleyim. Ben işte iyi değilim. Böyle diye diye bu enerjileri çekiyorsunuz hayatınıza. Ben her zaman her bakımımda ne diyorum? Güzel düşünün. Bir şeyler olmuş gibi. Hani istediğiniz şeyleri yaşamış gibi, hayata geçirmiş gibi düşünün. Ama ben kötüyüm dedikçe daha kötü olursunuz. Ben iyi değilim derseniz ne bekliyorsunuz? Daha içinize kapanırsınız. Daha kötü olursunuz. Yani bunları dememeniz gerekiyor. Enerji çok önemli hayatımızda. Güzel şeyleri çekmeniz lazım hayatınıza. Çok şükür diyebilirsin. Yani ben her şeyin iyisine hazırım diyebilirsin. Hayatıma bütün güzellikleri çekiyorum diyebilirsin. Şans benden yana diyebilirsin. Yani mesela parasızım deme. Param yok deme. Kısmetim açık, şansım açık diyebilirsin. Bereketim fazlalaştı diyebilirsin. Bu gibi konuşmalar yapın ki hayatınıza istediğinizi çekin. Olumsuzluklar yapmayın canlarım benim. Bakın bu bakımları niye yapıyoruz? Hayatınızın biraz değişmesi için. Bu kelimeleri lütfen kullanmayın. Kelime gücü diye bir şey var ve enerji diye bir şey var. Her şey değişebilir. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Videomun altında da teşekkürler butonu var. Oradan da bana destek olursanız sevinirim. Hoşça kalın.